Şimdi estetiğin <clears throat> temel amacı şudur. Bize gelen insanların herhangi bir sağlık, organik bir sağlık problemi yok. Bir karın ağrısı, bağırsak problemi, akciğer problemi yok. Bize gelen hastalar sağlıklı ama vücutlarından dolayı mutsuz insanlar. Bizim yapmamız gereken kişinin sağlığını bozmadan onu mutlu hale getirmek. Ondan dolayı işimiz gerçekten çok zor ve yaptığın şeyin karşı taraftan beğenilmesi gerekiyor. Beğenildiği zaman da o kişi mutlu oluyor ve sana geri dönüşü gayet iyi bir şekilde oluyor. Dediğim gibi hani şu an konumuz diyetisyen, diyet ve zayıflama olduğu için özellikle ağır kilo, çok fazla kilo veren kişilerde zamanla yüzde, memede, kollarda, karın bölgesinde, bacaklarda ve özellikle popo bölgesinde sarkmalar ve volüm kaybı oluyor. Bizim amacımız o kaybedilen volümü tekrar yerine getirmek, sarkmış derileri. Çünkü bu insanlar gerçekten çıplakken ayna karşısında durmak bile istemiyorlar. Belki kilolu halleri onları daha çok mutlu ediyordu. Çünkü o görüntü ile o görüntüyü kıyasladıkları zaman çoğu şunu demişti: hocam ben kiloluyken aynaya daha rahat bakabiliyordum ama şu an sarktığım için ve cildim buruş buruş olduğu için ben aynaya şu anda bakamıyorum. Bizim amacımız da o sarkan derileri tekrar anatomik olarak, fiziksel olarak uygun haline getirip kişiyi mutlu etmek. Ha tabii zor süreçler bunlar. Bir e, vücut şekillendirme ameliyatları e, <clears throat> yaklaşık yedi sekiz gün bizim sıkı takip ettiğimiz, daha sonrasında Meryem'e gönderip onun takip ettirdiğimiz hastalar ve sabır isteyen, isteyen bir ameliyatlar. Öncelikle şunu arz etmek istiyorum. Hani e, estetik ameliyatlar bir fabrika işlemi gibi düşünmesinler. Yani buradan girdim, arkadan tamamen çıktım, bitti olay değil. Ameliyat olduktan sonraki dönem, özellikle altı ile dokuz aylık dönem hastaların sabırlı olması gereken dönemdir. Hem yara izleri için, hem ödemleri için, hem şişlikleri için sabırlı olacaklar. Dediğim gibi ben yaklaşık on beş kişilik kendime ait bir ekibim var. Asistanlarım, güzellik uzmanlarım, diyetisyenim hepsi kendisine ait var. Biz de yine orada aynı şekilde hastalarımıza gereken ihtimamı gösteriyoruz. Amaç nedir? Ee, burada yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza Türkiye'ye geldikleri zaman, çünkü gerçekten kandırılmaya çok müsait bir alan bizim alanımız. Elimizden geldiğince en iyi hizmeti verip kişileri mutlu edip tekrar buraya geri göndermektir.
Ve takibini de burada yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Bırakmıyorsunuz yani onları.
Asla, sonuna kadar arkasında duruyoruz ve e, tüm sorular için her zaman bize yirmi dört saat telefonla ulaşabiliyorlar.